on üçüncü Cumhurbaşkanımızla buluşmaya hazır mısınız? Ben şimdi buraya seksen beş milyonun Cumhurbaşkanını, Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla sizleri baş başa bırakıyorum.
Kazanalım haydi. Haydi adalete, haydi haydi eşitliğe, haydi haydi Türkiye haydi.
Ben Kemal, geliyorum.
O taraf bu taraf, yok ki burada bir taraf. Adalete güzele taraf olmalı taraf. Haydi yap bir hareket, gelsin artık bereket. Ver coşkuyu herkese, nefes alsın tüm millet. Yapar mıyız yaparız, temiz sayfa açarız. Sana söz biz birlikte yüzyılı kurtarırız.
Söz! Temiz sayfa açarız diyor türkümüz. Size söz veriyorum. Bu ülkeye huzuru getireceğim, huzuru. Bu ülkeye bereketi getireceğim, bereketi. Bu ülkeye, bu ülkede her birimiz birbirimize saygı duyacağız. Allah nasip ederse Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturduğumda bu ülkede hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğim. Oy versin vermesin. Bu ülkenin vatandaşıysa başımın üstünde yeri olacak. O nedenle diyorum, temiz sayfa açacağız. Yeni sayfa açacağız. Güzel bir sayfa açacağız. Kardeşliğimiz baki olacak. Dostluğumuz baki olacak. Bunların tamamını yapacağız. Allah nasip ederse beraber ve birlikte yapacağız. Söz mü? Söz mü? Beraber ve birlikte yapacağız. Şimdi Kırıkkale Cumhuriyet, Cumhuriyet kurulduğunda Kırıkkale entegre savunma sanayinin merkezi olarak inşa edildi. Entegre savunma sanayinin merkezi olarak. Makina kimya endüstrisi burada kuruldu. Silah yapılıyor, top yapılıyor, mermi yapılıyor. Ne gerekiyorsa burada yapılıyor. Ve dolayısıyla Kırıkkale'nin entegre savunma sanayi sistemi olarak inşasında özellikle ben Kırıkkale'lere seslenmek isterim. Hangi partinin imzası var? Burası küçük bir köydü. Yapan Cumhuriyet Halk Partisi değil miydi?
Allah aşkına ta en başından beri. Çünkü burası Anadolu'nun merkezi. Küçük bir köy ama buranın Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası için bir savunma sanayine, entegre bir savunma sanayine ihtiyacı vardı. Ve bu yapıldı. Şimdi büyük sorunları var biliyorum. O makine kimya enstitüsü kurumunda binlerce insan çalıştı. Alın teri döktüler. Evlerine helal ekmek götürdüler. Dolayısıyla orada eğitildiler. Çocuklarını üniversiteye gönderdiler. Çocuklarını üniversitede okuttular. İş güç sahibi olmasını istediler. Eğer bu entegre, eğer bu entegre savunma sanayi büyüyebilseydi bugün, teşekkür ederim gençler. Size geleceğim birazdan. Birazdan geleceğim size. Birazdan geleceğim. Benim Cumhurbaşkanı olmama kararı siz vereceksiniz. Siz. Bu ülkenin insanları karar verecek. Bunu, bundan emin olun. Eğer Makine Kimya Enstitüsü Kurumu'na gerekli yatırımlar yapılsaydı, gerekli destekler verilseydi, bugün burası yani Kırıkkale Ankara'dan sonra en büyük kentlerden birisi olacaktı. Üreten kentlerden birisi olacaktı. Yapmadılar. Pek çok işçinin işine son verdiler. Şimdi büyük sıkıntılar var. Taşeron işçileri var mı aramızda bilmiyorum. Taşeron işçileri var. Benim size sözüm var. Devlet taşeron çalıştırmaz. Bütün taşeron işçilerin tamamını kadroya alacağım, göreceksiniz. Tamamını. Ya devlet taşeron çalıştırır mı Allah aşkına? Devlet taşeron işçi çalıştırır mı? Devlet kadrolu işçi çalıştırır. Öğretmenler arasında da fark var. Efendim kadrolu öğretmen, yok ücretli öğretmen, yok sözleşmeli öğretmen. Ya öğretmen öğretmendir kardeşim. Birisi alıyor beş yüz lira, birisi alıyor bin lira, birisi alıyor üç bin lira. Aynı iş yapıyorlar. Bizim evlatlarımızı okutuyorlar. Niye birisine az veriyorsun? Birisine kısmen fazla, öbürüne kadronun karşılığını veriyorsun. Adalet, adalet. Bu ülkeye adaleti getireceğim. Maaşta da adalet olacak. Maaşta da.